Yeni bir şarkı. Bugün yeni bir şarkı buldum. Şaka yapıyorum. Eğitimdeyim. Eğitimdeyim ve bir tane şarkı buldum. Bakalım bunu sizle beraber dinleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Oğlum dur. Ben yapıyorum şu an. Dinleyin. İşte kanka çok zor ya. Bir dakika. Of, sarıyı unuttuk ya. Of! Sıkıldım ha. Of. Yine onu unuttum ya. Adamın ikiyle benimkine ya. Of, sıkıldım ha. Of. Bakın şimdi parmaklar geliyor. Kitleme sesi şaka mı? Ananı sikeyim. Aha! Kitlemiyor lan. Tamam kilitledim. Ah! Bir bok olmayacak ha, kilitletiyorum da. Ah! Parmaklarım ağrıdı. Ananı bacını sik. Ananı bacını dayını devrini babanı sik. Ya başlatma bırak. Ya amına bacı. Ananı bacını bacını dayını babanı sik. O pisini sik.
Ulan. Anam. Arkadaşlar kız. Herhalde bu kanalın en büyük videosu olabilir ama P U B G'yi saymazsak. Anneni bacını bacını sik. Ya bitti diyeceğim bak. Bakın. Şundan bahsediyor. Bakın şunu yapamamıştım ben. Bunu yapamamıştım. Şimdi yapmayı deneyeceğim. Yok kanka ya, havası yok. Bakın şimdi bir şey yapacağım. Bunda bu. Bunda iki. Bunda üç. Bunda dört. Bunda beş. Bunda altı. Bunda yedi. Bunda sekiz. Bunda dokuz. Bunda on. Bunda on bir. Bunda on iki. Bunda on üç. Bunda on dört. Pardon. Bunda on dört. Bunu sil. Bunda on beş. Bunda on altı. Bunda on yedi. Bunda on sekiz. Bunda on dokuz. Bunda yirmi. Bunda yirmi bir. Bunda yirmi iki. Buradan şimdi bunda, bunda yirmi üç. Bunda yirmi dört.
Şimdi arkadaşlar, öyle bir şarkı yaptım ki izleyin. Ben karışmıyorum. Bitti. Nasıldı? Karışıktı. Bütün pembeleri sileceğim ya. Kapatacağım daha doğrusu. Pembeler kötü. Şunu silmeyeceğim ama kapatmayacağım. Bunu kapatıp şunu kapatacağım. Ondan sonra üç. Hadi bay bay. Bye. Tam sekiz dakikada.